Alanya'da iki bin on yedi yılından beri spor faaliyetleri alanında faaliyet gösteren bir spor merkezini ve merkezin sahibi jimnastik antrenörü İsmail Sezer'i tanıyoruz.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Biraz sizleri ve burayı tanıyabilir miyiz İsmail Bey? Bu hikaye nasıl başladı? Öncelikle burada eşinizle beraber aslında çok güzel bir şekilde faaliyettesiniz.
Evet. Hem eşim, hem spor arkadaşım, hem antrenör arkadaşım, hem hocam, hem yani bu şekilde eşime <laughs> birlikte çalışıyoruz.
Aile işletmesi. Şahane. Nasıl başladı bu hikaye?
Senelerdir bir Nasıl başladı?
Biraz tanıyabilir miyiz?
Yani zaten çocukluğumuzdan beri sporun içindeyiz. Şöyle söyleyeyim, ben spora kaç yaşında başladığımı hatırlamayacak kadar küçüktüm yani o kadar öyle söyleyeyim. Ee, bir sürü farklı branşta da bulundum aynı zamanda.
Hı hı.
Ama hani jimnastik çok farklı bir aşk, aşk asla kopulamayacak bir aşk.
Evet.
Jimnastik gerçekten bambaşka. Yani şöyle söyleyeyim, jimnastiğin her anı bir başarıdır.
Hı hı.
Ee, her yeni hareket bir başarıdır.
Evet.
Yani sadece yarışmayla değildir başarı jimnastikte veya sadece bir e, gösteride değildir başarı. Jimnastikte her an yeni bir başarı, her gün yeni bir başarı elde edersiniz. Çünkü her gün yeni bir hareket öğrenirsiniz.
Hı hı.
Çalışır, çabalar, uğraşır, yorulur. Ondan sonra yeni bir hareket öğrendiğinizde bu dünyanın en mutluluk veren en güzel şeyidir. Çünkü artık o hareketi başarmışsınızdır. Burada kendini sporcuyken yaşadık. Şimdi çocuklarımızla yaşıyoruz bu duyguları.
Evet.
Hani bir çocuğun e, başardım öğretmenim bak artık bu hareketi yapıyorum diyerek koşup gelip sarılmasından daha mutluluk veren hiçbir şey olamaz bu dünyada.
Aa, kesinlikle. Ki oldukça da riskli. Çünkü çok küçük öğrencilerimizle başlıyorsunuz ve onları eğitiyorsunuz.
Tabii kesinlikle. Çok küçük çocuklarımıza, çok küçük öğrencilerimize çok büyüklerin bile yapamadığı hareketler öğretmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Yani bizim jimnastik sporumuzda bir yolda yürümek, bir koşmak gibi değildir. Bunlar içgüdüseldir zaten. Bebekken herkes yürüyordur, görürsün, öğrenirsin.
Evet.
Ama jimnastik normalde bedenin normal insanlarda yapamadığı şekilde hareketler yapmasını sağlamak zorundasınız.
Evet.
Bir salto, bir kartvil flak tarzı hareketler yapmak zorundayız ki bu herkesin yaptığı şeyler değil.
Spor için en uygun başlama yaşını ve bu spor dalına başlayan çocuklarımızın dikkat etmesi gereken unsurları antrenör İsmail Sezer'den dinliyoruz.
Röportaj öncesi de söylediniz mesela, bunun için çok küçük yaşlardan itibaren başlamak lazım.
Kesinlikle öyle.
Belli bir süreden sonra artık başlamanın da bir anlamı veya faydası yok demiştiniz ama.
Sportif olarak sadece zevk için belki yapılabilir ama yarışma açısından veya çok yani gelişme açısından çok fazla ileriye gidilemez.
Hmm.
Yani bizde normalde jimnastik başlama yaşı üçtür.
Ee, ben biraz daha dördü tercih ediyorum ama başlangıç yaşı normalde üç. Benim dördü tercih etmemin sebebi üç yaş çocuk biraz sıkılgan olabiliyor.
Hı hı.
Biraz daha hani bir altı ay daha beklemek bana bir şey kaybettirmez diye düşünüp dörde doğru alıyorum.
Hı hı.
Ee, bizim zorunlu olan hareketlerimiz vardır. Bu hareketleri öğrenmek gerçekten ilk etapta yıllar gerektirir.
Hı hı. Evet.
Ve gerçekten çok zorlu hareketler, bizden beklentiler, jimnastik sporundan beklentiler çok fazla, jimnastikçilerden beklentiler çok fazla.
Hı hı.
Ve bizde hiçbir çocuğa, o hoş geldin, önümüzde bir yarışma var. Ee, hadi sen de katıl ya, kazanmasan da önemli değil diyemiyorsun.
Evet.
Çünkü bizde risk çok fazla.
Evet.
Çocuğun o yarışmanın gereklilikleri, zorunlu hareketlerinin tamamıyla, tam anlamıyla kusursuz bir şekilde yapıyor olması lazım ki yarışmaya çıkartabil.
Evet.
Ee, hazırlanmak yıllar sürdüğü için de başlangıç yaşı çok önemli. Çünkü e, geç başlamış bir çocuğu ben o yılki yarışmaya hazırlayamam zaten. E, sonraki yıl beklenenler artıyor.
Evet.
Daha sonraki yıl daha da artıyor. E, misal sadece salto beklenirken burgulu saltolar beklenmeye başlıyor. Çift saltolar beklenmeye başlıyor.
Eğitimde de antren-, antrenmanların da sürdürülebilirlik çok önemli o zaman.
Tabii ki.
Yani sadece bir sene öğrendik bitti değil.
Tabii ki devam...
Bunu belki de ömür boyunca devam ettirmeleri gerekiyor.
Değil değil kesinlikle. İnanılmaz yani bütün branşlar nankördür zaten. Ama jimnastik gerçekten işlerinde en nankörü. Yani şöyle söyleyeyim, bir aylık bir ara verdiğinde neredeyse bir sene geriden başlatmak zorunda kalabiliyorsun çocuğu.
Çok riskli bir spor. Yani kazalara, zedelenmelere çok açık bir spor.
Kesinlikle öyle. Çok açık.
Röportaj öncesi eşiniz de aslında bahsetmişti. Çok ani fevri hareketlerimizin olması gerekiyor diye. Ani reflekslerimizin olması gerekiyor şeklinde.
Aynen öyle kesinlikle. Bazen hani öyle durumlar oluyor. Yani kesinlikle tecrübeli bir antrenörle çalışmak gerekiyor zaten. Yani çok büyük kazalar duyuyoruz. Çok küçük hareketlerde çok büyük kazalar duyabiliyoruz mesela.
Evet.
Ee, tecrübe çok önemli bizim branşımızda. Çünkü gerçekten antrenörlük de antrenman gibi, sporculuk gibi zamanla gelişiyor.
Hı hı.
Her ne kadar bunun okulu, kursu vesairesi olsa bile sahada aktif olmak çok önemli. Bazen hani öyle hareketler oluyor ki çocuk hiç beklemediğin anda yapmaması gereken bir yerde hareket yapıyor, yapıyor, yapabiliyor. Çünkü sonuçta çocuklarla çalışıyoruz.
Evet.
Bazen hani bedenim yakaladığında ben orada farkında olmuyorum. Yani bedenim yakalıyor, ben sen ne yaptın diye çocuğa dönüyorum ondan sonra.
Evet. Çok ani bir anda gelişiyor aslında.
Aynen öyle, yani o kadar ani gelişiyor ki diyorum ya mesela ben farkında olmadan bedenim yakalıyor çocuğu. Bir bakıyorum ki tutmuşum, ne, ne oldu falan oluyorum yani böyle.
<laughs> Çok güzel.
Hani o kadar fevri, hani o derece.
Evet.
Spor disiplininin önemini vurgulayan İsmail Sezer, gelecek hedeflerini paylaşıyor ekibimizle.
Öğrencilerimizde bir başarı tablomuz, yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz de var mıdır?
Yani biz dört yıldır buradayız. iki yılı pandemiyle geçti.
Evet, doğru.
Ee, çok şükür birkaç yarışmaya katılma şansımız oldu.
Aa, çok güzel.
Okullar arasında Antalya'da falan katılabildik çocuklarımızla.
Çok güzel.
E, tam böyle çocuklarımız diyorum ya, yıllar gerekiyor.
Evet.
Çocuklarımız her şeye hazır olmuştu ki pandemi araya girdi. Bütün yarışmalar iptal oldu.
Maalesef. Evet.
Antrenmanların büyük çoğunluğu iptal oldu.
Ama şu an tekrardan artık toparlıyoruz.
Tabii ki tabii ki. Birazdan zaten çocuklarımızı da göreceğiz.
Aynen öyle. Yarışmalara katılacağız diye düşünüyorum.
Kat- tabii ki ilk açılan yarışmalardan devam edeceğiz katılmalara.
<laughs> Aile işletmesinin çok güzel bir yanı var. O da güvenilir. Burada eşinizle beraber yaptığınız için eminim ki bu insanlara çok daha fazla, özellikle velilerimize güven veriyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki velilerimize, bana bile güven veriyor. <laughs> Şimdi eşimle çalışıyor olduğum zaman ben antrenmanı çok rahat eşime bırakıp gidebiliyorum veya o bana çok rahat bırakıp gidebiliyor. İkimiz de antrenörüz. İkimiz de <clears throat> belgeli, şeyli antrenörleriz.
Evet.
O yüzden mesela yabancı bir antrenöre bırakmak sıkıntı. Çünkü çocuklar bizim çocuklarımız gibi seviyoruz zaten çocuklarımızı ve riskli bir branş dediğim gibi. Hani dışarıdan bir hocaya bırakıp gitmek çok daha zor olurdu diye düşünüyorum ama gözüm arkada kalmıyor.
Hı hı. Harika.
Veliler, yani ben bu kadar güven duyuyorsam velilerimiz tabii ki daha da çok güven <laughs> kalmaması gerekiyor.
Akıllarında bir soru işareti kalmıyor aslında.
Aynen öyle.